yüzde seksen üzerinde olsun bütün herkesin mutluluğu. Tamam mı? Bugün sadece tatlı servisi dedi. Tamam. Abi şimdi siz çok mutlusunuz ya. O kadar mutlu olmayın. Gerek yok bu kadar mutlu olmanıza. Bu kadar mutlu olunca ben mutlu olmuyorum, size çok para gidiyor. Zaten bu çok çabuk mutsuz oluyor da. Şu an kırk bir altın alıyor ya. Buna evet, buna kılıç mılıç almamız lazım aslında. Yok, korumayı da bir şey yapalım bir. Onu güçlendirelim iyice. Lazım lazım, güçlendirmen lazım. Nedir? iki yüz olmaktansa altı yüz verip evet. Yani direkt şunu almak mantıklı. D artık değil. üç yüz iki yüz vereceğiz o zaman buna. beş yüz. Bize de para kalacak. Burada ne var? Balık var. Balık için bunları balığa göndermem lazım. Balık var mı balık? Balık yüz altmış abi balığa.
Harcayacağız abi. Yavaş yavaş biriktirmemiz lazım. Malzemeleri. Ha, beş bu lazım. Her türlü araştırma yapmak zorundayız. Kim mutlu? Ne kadar şu an koruması bunun? yüz. Ortaya yüz. Yükseğe sıfır. Ne alalım abi. Biz koruması lazım arkadaşın.
İki bölüm yetecek mi bize acaba? İki yeter, iki bölüm büyük ihtimal. Şuradan ikiye böleceğiz çünkü şeyi, mutfağı. Burayı ikiye böleceğiz böyle. Şuraya hem mutfak yapacağız hem bar yapacağız. Uzun uzun yaparız bir şeyler. Ettiği kadar bakalım. Mutfak bayağı uzun oluyor çünkü. Gerçi yok lan, o kadar uzun olmuyor. Neyse dur. Atla, bunu da öldük zaten. Geç. Güzel. Abi aldık. Evet, aldığımız para şu an eksi, anca artıya geçirdi bize. Menü. Abi bir dakika. Görevimiz yoksa eğer boşa tatlı vermemizin anlamı yok. Bunu düzenledik. Harcama yapın. Ya olanı yap. Olanı yap yani, et met brokoli varsa yap hocam, yapacak bir şeyimiz yok. Yok hiçbiri o zaman. Ha var. Sebze etimiz var. Döşe. Şu yani bu barı evet. Hmm. Barı oraya taşıyamıyoruz. O zaman mutfağa taşıyacağız. Mutfağa taşıyacağız abi. Bar yine orada kalacak. Duvarları yıkacağız. Ama önce ışıkları taşıyacağız tabii duvarları yıkmadan önce, salaklık yapmayalım. Dur dur. Ha. Yani bunları yıktık. Güzel. Bu dayılar karanlıkta kaldı değil mi ya? Ağzını kırayım. Ya bunları biraz kızdırsak ne olur? Hepsini kızdıracağımızda tek bir masaya kızdıralım. Mutfak komple taşıyacağız buraya.
Mutfağı şöyle koyacağız. Ama şu anlık şöyle koyabiliriz mutfağı. Şöyle kalsın şu anlık. Tamam, öyle koyamıyoruz. Tamam. Böyle dursun şimdi. Ama mutfağı burası yetmeyecek. Niye yetmeyecek? Şundan dolayı yetmeyecek. Nerede o? Baksana bir sürü eşya var. Yok, her türlü bu uzun oda mutfak yapacağız. Her türlü burası komple mutfak olacak. Yok, yetmiyor çünkü. Işık alalım abi. Abi şundan değil de bundan da şu ayaklardan almamız lazım ya. iki yüz de çok güzel de çok pahalı. Bunu kaça satıyor ki bu? iki yüz olsun öyle alalım. Araştırma buna başla. Çünkü ikinci kata çıkmamız lazım. Arada. Mutfakta var mı şey yok. Bitti mi hocam? Şimdi ışık alacağım, ışık. Allah aşkına dört iki tane ışık alıp iki tane mi alabiliyoruz? Bir bunun alanına bak. Ya bunun alanı ne farklı yani, hangisi daha büyük onu bir anlamaya çalışıyorum. Şu üçüncü karadayken bir ucu ulaşıyor bu. Ha, bu da ulaşıyor aynı. Hangisi daha güzel duruyor? Daha güzel duruyor ya. Peki bir şey soracağım. Çok merak ettiğim bir şey var. Bunların yanma şeyine dokuz nokta sekiz daha az. Böyle yapınca daha, o evet bayağı azalıyor. Tamam böyle yapalım abi. yüzde bir olsun şansı.
Şunu en uca at. Lan burada bir tane daha var. Zaten kimse yok. Hazır kimse yokken şurayı düzenleyelim. Çat, çut. Ben diyorum ki tam şu ortaya. Tam şuraya müzisyeni ya da ortaya değil de vazgeçtim. Evet, tam şuraya doğru olsun. Koyamıyoruz. Şöyle çek. Şöyle ortalayabiliriz bu abileri. Aha. Aa, bunu getirmişler. Ya da belki de vardı, benim haberim yok. Ama yoktu ya bundan önce böyle şeyler yoktu. Çok yeni özellik gelmiş. Güncellemeyle hoşuma da gitti bu arada, onu söyleyeyim. Şu sular şunun iki yanında dursun da aynen. Araya koysak. Anasını iki arada nasıl ışıksız kalabiliyorsun ya? Ha. Şunu ya da mutfak tarafından ışık ihtiyacımız yok şu an. O yüzden gerek yok. Bu böyle kalabilir. Bunu şöyle koy. Paramız kaldı mı? Yani yetiyorsa bir de böyle alalım. Ama şunlar çok kenarda kalmış. Evet, şunları bu kadar kenara atmayalım adamları ya. Aynen. Şey gibi oldu adamlar sanki. Oldu. Böyle koy. Bir tane şuraya koy dekorasyon. Bir tane buraya koy. Müzik orada. Onlar kızgın olması normal. Bunlardan birine kapı açacağız ama açamayacağız. Paramız yetmeyecek. Tamam, sıkıntı yok. Bak şimdilik öyle kalsın. Tamam.
Heh. Unuttuğumuz bir şey var. Halılar. Halıları unutmuşuz. Halıları düzenleyelim. Biri burada da. Böyle yapalım mı? Simetrik olsun diyeceğim. Simetrik de değil. Şöyle simetrik galiba. Bakayım. Aynen böyle simetrik. Olacak olacak. Adam olacak burası birazcık daha zaman geçerse. Hemen mutlu edelim abi. Herkes mutlu mu? Tamam. Hemen geliyoruz abi. Çok da kazanmalarına gerek yok abi. Az kazansınlar. Çok kazanmasınlar. Çok parayı gördüm. Bunların orası burası oynar şimdi. Hiç gerek yok. Araştırmamızda ne lazım bize? Tamam. Etkinlik lazım. Hop, yanlış tıkladık. Hemen bir etkinlik hocam. Tık. Şimdi bunu daha fazla bitki. Yeni kat. Hatta aynen. Hatta şöyle. Oo. Şimdi çok zor arkadaşlar. Çok. Bayağı zor. Şu lazım bana. Bunun içinde altın var. Yani altın insanlar lazım. Böyle otuz, elli, yüz yani ona gidene kadar da var ya. Bir seviye atlattıralım. Altın içinde ne lazım? Bakalım bir. Altın. Hangileri altın? Oo. Tarif bu bezelye lazım bize. Bezelye. Bezelye geçti mi? Ölme işim ölme. bin yedi yüz elli prestij lazım bize. Şu ikisini al alacağım ya. beş yüz olsun, bunu da alacağım. İsim malzeme dert değil. Ha şey bitti. Gün, gün bitti. Ya, kötü oldu bu.
Allah'ım bir yerden para gidiyor, bir yerden para geliyor. Heh, bunları şimdi yollayacağız. Bezelyeyi yollayacağız ama nasıl yollayacağız? Yok, yollayamayız. Yollayamıyoruz abi. Şöyle yapsak. seksen sekiz o bile zor. Çilek. Abi siz gidin çilek toplayıp gelin ya. Bezelye sonra. Şu an bezelyesi fazla. Aa, altın var bir tane. Altın vardı, altın olması bir şey yaramıyor ki. Sanki bunlar azalmayacak ya. Altın şeyi araştırmamız yok şu an. Bir tane altın gelmiş. Hayret, ne iş var bu dayının burada? Yer korularını değiştirebiliriz bu arada. Evet. Burası mutfak abi. Mutfak böyle. Değil mi? Pardon, mutfağı böyle yapacağım. Burası şöyle olsun. Böyle eğil. Böyle taşlı çok güzel. Güzel seviye atlıyor. Bunlar iyi, güzel seviye atlıyor. Bu dayıya şey alacağız. Bunu da al. Artsın. Tamam, en azından iyi. Git garson geliyor. Bu çok iyi. Bayağı harcama yaptık ya.